Selam millet, ben Seçenek, yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videomuz var, gene yeni bir video çekeceğiz sizlerle. Bugün sizlerle nasıl taktik, yani nasıl trade yapılır tavsiye vereceğim sizlere arkadaşlar. Bu yüzden bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bazılarınız Discord'dan yazıyordu zaten. Nasıl petlerimi yükseltirim, nasıl trade yaparım, nasıl kar ederim. Hepiniz bunları istiyordunuz. Ben hemen sizlere ekranımı verip başlayacağım. Ekranı vermeden önce sizlerden bu videoya 10-15 like gene bekliyorum. Atıyorsunuz zaten. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. 1K'ya az kaldı zaten. 530 kişi. Videomuza geçelim arkadaşlar. Ben size hemen Discord ekranımı vereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Discord'a geldik arkadaşlar. Ben zaten trade yapmak için Big Games'in Discord'unu kullanıyorum arkadaşlar. Siz de burayı kullanabilirsiniz. Nasıl bulacağım diyorsanız Pet Simulator oyununa giriyorsunuz. Aşağı indiğinizde zaten çıkıyor. Benim kolay yöntemim şu sağda ara yeri var arkadaşlar. Buradan mesela buying diyorum. Mesela satan DM Fox. Mesela gördüğünüz gibi 200M'den alıyormuş adam. 300M ama 3 tanesini diyor. İşte böyle arkadaşlar. Böyle böyle buradan buluyorsunuz. Yani en kolay bulma yöntemi bu arkadaşlar. Sonra nasıl ben ucuza alırım? Başka serverlara geliyorsunuz. Mesela MyRushart'ın serverı. Ben buradan alıyorum ucuza. Bazılarımız ucuza satıyor veya başka sunucularda bakabilirsiniz. Böyle ya başka yabancı YouTuber'ların. Bazıları piyasayı tam bilmediği için ucuzdan da alabiliyoruz. Ucuzdan aldığınızda da zaten burada bayağı bir güzele satabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da isterseniz böyle arayabilirsiniz. Şöyle şöyle ister git ister gelme böyle. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra burada dupenin ne olduğunu anlarsınız zaten. Gördüğünüz gibi adamla mesela kaç tane? 8 tane var abi. 6-7 tane var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok gereksiz dupeler çıkıyor. Yani bankadan dupeler çıkıyor. Onları yaptıkları için biz de böyle piyasayı düşürmek zorunda kalıyoruz. Mesela buying yazalım. DM Go olur Horse. Bunun piyasası çok düştü mesela arkadaşlar. Şu an petiniz çok yoksa alabilirsiniz. Yani Rainbow Galaxy Fox alacağınıza mesela şuradan selling diyelim. 7M'den ben bugün aldım. Gerçekten 7M'den. Şöyle.
Yazalım. Gerçekten de alabiliyoruz arkadaşlar yani. Şöyle selling DM gördüğünüz gibi 7M, 8M gerçekten de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu almak gerçekten mevcut. Yani az geminiz varsa kesinlikle Big Games'in yerinde trade kanalında trade yapmanızı gerçekten öneririm. Bir farklı trade'imiz daha var. Trading Plaza. Fakat Trading Plaza'da işiniz çok zor. İşiniz acayip zor. Çünkü orada gir çık. Bakıyoruz adamlar mesela 50 tane şey dupelemiş. Huge Cat. Huge Cat <laughs> doluyor arkası. Mesela adamla not selling diyor. Satmıyor. Çünkü dupe. Satarsa o da ban yiyecek. Zaten ban yiyecek yani. Öyle dupe yapanlar banlandı zaten. Zaten bu aralarda herkes tier atlatmaya çalışıyor. Artı bir pet yani onu takmaya çalışıyorlar. Çünkü şu an yapacak bir şey kalmadı oyunda. Zaten bu akşam yayındayız arkadaşlar. Bu akşam saat 8'de TikTok'ta yayında olacağım. Hepinizi de yayınıma bekliyorum. Şöyle mesela ne almak istiyorsunuz? Adam 100 M'e şey satıyor. Dark Matter, ama bunun Dark Matter'ını kesinlikle almayın. Rainbow'unu alın. Mesela şöyle şunu alayım ben. Şuradan şunu direkt kopyalayalım. Sonra gelelim. Buraya buying buying şöyle DM Parasite yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi buying yazıyorum. Selling arkadaşlar. Selling DM değil RB. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100M'den trade yapıyorlar. Böyle iki tane satıyorlar, alıyorlar. 125M'den satıyorlar. Mesela 5M kar yaparsınız. Tabi sizin kar yapma biriminize bağlı. Mesela benim kar marjım şöyledir. Ben ucuza alırsam mesela bir Exclusive'ı o 100 milyondan aldım atıyorum. Ben onu en az 1 milyara satmam lazım. Benim %100 kar yapmam lazım en az. Çünkü benim taktiklerim böyle. Çoğunda da yapıyorum. Çünkü yabancılarda çok keklik var arkadaşlar. Yani bilmediğinizden çok keklik var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi MM2 trade yapıyorlar ama sakınlıkla buradan yapmayın. Arkadaşlar yani bulmamız için böyle adamlar gerekiyor. Mesela siz Trading Plaza'da gayet ucuza alabilirsiniz. Ama çok uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman emeksiz elmas gelmiyor. Ben böyle kastım elmaslarımı yani arkadaşlar. Ucuza elmas kasamıyorsunuz yani kasma yöntemimiz yok. Maalesef yok. Ben bunu satmayı gene videodan sonra deneyeceğim. Siz videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.